Kimyada Klasikler serisi 19. soru. Kimyasal türlerle alakalı arkadaşlar bu soru. Aşağıdaki işaretlemelerden hangisini yaparsa tamamen doğru yapmış olur Kubilay diye soruyorlar. Molekül, iyon ve atom verilmiş. Bakalım şimdi. Molekül olması için birden fazla atomun bir araya gelmesi gerekiyor. O2'de iki tane oksijen atomu bir araya gelmiş. Bu bir molekül. NH4 artı arkadaşlar molekül değil. Çünkü moleküller nötrdür. Bu nötr değil, artı yüklü. H2O'da iki hidrojen ve bir oksijen atomu bir araya gelmiş ve bir molekülü oluşturmuş. İyona geldiğimizde elektron almış veya vermiş tür olması lazım. Yani üzerinde mutlaka artı veya eksi yük olmalı. Buna iyon diyemiyoruz. Amonyum bir iyondur. Su molekülüne de bu da iyon değil. Atom olması için de tek bir element sembolü olmalı arkadaşlar. Mesela burada O2 atom değil ama altındaki 2 olmasaydı, şöyle sadece O olsaydı burası, o zaman ben bunu oksijen atomu diyebilirdim. Ancak şu anda oksijen molekülü, atom değil, atom değil, atom değil. Aynı işaretleme D şıkkında var. Cevabımız D seçeneği.